Evet, olimpiyatlık bir soru. Biliyorum sizin seviyenize göre çok düşük ama bakalım çözebilecek misiniz? Kim çözmek istiyor? Evet, sen gel canavar. Çok iştahlı baktın soruya.
Çözdüm hocam.
Evet Veli, kaç buldun? 0 derece mi?
Hayır hocam, 0 derece değil, o derece. Ya bu üçgen öyle bir üçgen ki, bu açı öyle bir açı ki o derece hocam.
Sen otur, otur çift sıfır, otur.
O derece ha.
O derece, otur.